Bir Japon atasözü diyor ki eğer hazırlanmanız 3 dakika sürmüyorsa çirkinsiniz. Şimdi bu atasözünün doğruluğunu çok iyi anlıyorum. Ve bir kadının hazırlanmasını anlatacağım size. Şu anda benim saçlarım kısa. Saçlarım benim kemoterapi ilaçları nedeniyle döküldü. Kestirmek zorunda kaldım. Saçlarımın kısalığını önlemem, yani çözmem, bir kuaföre gidip yaklaşık 5-6 saatlik bir operasyonla saç taktırmamla mümkün. Yani bir günde mümkün. Makyaj yapmam, ki makyaj çok etkili, çok değiştiriyor. Makyaj yapmam da yaklaşık 1 saat alır. Bunda da hiçbir sıkıntı yok. Fakat giyinmeye bakalım. Ne giyeceğimize karar verdiğimizi düşünelim. Sorun orada giydiğimiz yakışıyor mu, yakışmıyor mu? Bu da tamamen fizikle ilgili. Sadece kilo verme süreciyle ilgili. Şimdi ben gerçek bir özgüvenle, makyajsız, kısa saçlı bu halimle YouTube kanalı çekiyorum. Çünkü gerçeğin önemli olan ne olduğu ve değiştirilebilir gerçeklerle değil, değiştirilmesi zor olan gerçekle uğraşıyorum ben. Kilo vermek sürecinin net anlaşılmasını ve buradaki çözümü doğru kavramak gerekiyor. Şimdi sorun tanımından gidecek olursak, sorun nasıl çözülecek? Beslenme alışkanlığını doğru anlamamızla çözülecek ve doğa ekseninden ayrılmayarak çözülecek. Şimdi doğa ekseninden ayrılmayarak çözeceğiz ama işte ameliyat yaptıranlar da var. Bence vücuda yapılmış her türlü operasyon gereksiz. Bunun daha doğru, daha kolay bir çözümü varken ne gerek var? Diğer yöntemleri eleştirmek değil niyetim. Ben kendi kararımın doğruluğunu anlatmaya çalışıyorum. Bir sofradan ne yiyeceğinizi öğrenerek çıkmıyorsanız, ne yiyeceğinizi bilmiyorsanız o sofrada ve bunu alışkanlık haline getiremediyseniz bu sorun çözülmez. Yani ben zor olan sorunun çözümüyle uğraşıyorum. Ve gerçek bir çözümle uğraşıyorum. Bunu öğrenmek ve öğretmekle ilgili kararım. Beni takip etmeye devam edin.